Amerika Birleşik Devletleri arabuluculuğunda tabii İsrail ile Suriye'nin görüştüğü sırada bu saldırıların başlamış olması bir tesadüf mü tarih olarak?
Ne zaman Suriye ile İsrail arasında dolaylı olsa, arabuluculukla bir anlaşma olsa, bir görüşme olsa benzer saldırılar yaşanıyor Suriye'de. Dolayısıyla da hani zamanlama manidar diye bir klişe vardır ya, o klişe bu sefer de hayata geçti. Paris'teki İsrail-Suriye görüşmeleri, Amerika'nın arabulucunun, hatta Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack orada arabulucuydu. Ne zaman görüşseler bu tür olaylar oluyor. Pazartesi günü görüşmeler başlamıştı ve dün akşam saatlerinde iki ülkenin bir güvenlik anlaşması konusunda mutabakata vardıklarına dair bilgiler ajanslara düşmeye başladı. Bu anlaşma netleşmedi ama özellikle ülkenin güneyi ve İsrail sınırına yönelik bazı çeşitli noktaların aktarılması, çeşitli noktalarda güvenlik tampon bölgelerin oluşturulması ve İsrail'in de Suriye'ye yönelik askeri operasyonunu durdurması konusunda bir mutabakat sağlanmıştı. Tam da bunlar konuşulurken bunun olması aslında YPG'nin de bir şekilde Suriye yönetimini sıkıştırmaya çalıştığı şeklinde okunabilir. Öyle okunuyor.